Ee, güzel bir günümüz olsun, idraklı olsun, imanlı olsun. Ee, bugün size İsra Suresi ile ilgili e, birkaç ayet aktarmak istiyorum. E, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz e, ayetlerini naçizane olarak okumanızı tavsiye ediyorum. E, ilim ve inançla ilgili ayetlerdir bunlar. Der ki mesela yüz altı, biz Kur'an'ı insanlara dura dura okusun diye ayet ayet ayırdık ve onu peyderpey indirdik. Ee, diğer ayette e, onlar ister inanın ister inanmayın şüphesiz daha önce kendilerine ilim verilenler Kur'an kendilerine okunduğunda derhal yüzüstü secdeye kapanırlar. Rabbimizin şanı yücedir, Rabbimizin vaadi mutlak gerçekleşecektir derler. Onlar ağlayarak yüzüstü yere kapanırlar. Bu da onların derin saygısını arttırır. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, Kur'an'ın bize e, bir ilim e, ve yaşamımızla ilgili çok ciddi derecede bilgiler verdiğini aktarıyor. Ve oradaki ilime sahip olduğumuzda e, secdeye kapanarak şükür duygusunun gelişeceğinden bahsediyor. İlimimizin geliştikçe şükre gidebileceğini, e, kainatta yaratılmış olan e, canlı cansız her şeyin farkına vardığımızda secdeye varabileceğimizi anlatıyor. Yani secde burada aslında bir şükür, bir kabul manasında geçiyor. Yani e, birçok insan işte namaz kıldığında e, ben keyif alamıyorum, haz alamıyorum demesinin altında yatan neden bu. Yani kainatta Yaradan'ın yaratmış olduklarının net farkında olamayan insanlar e, tam olarak e, namaz kılmak ve oradaki huzuru yakalamakla ilgili sıkıntı çekiyorlar. E, burada çok çok açık ve net diyor. İnsanlara dura dura okusun diye e, ayet ayet ayırdık. Onu da peyderpey indirdik. Ona ister inanın ister inanmayın. Şüphesiz daha önce kendilerine ilim verilenler Kur'an'ı her okuduklarında yüz secdeye kapandılar. Yani Kur'an'ın mahiyetini anladığınızda e, Allah'a şükretmek için secdeye gidersiniz diyor. Yani buradaki püf nokta bu. İşte namazdan haz alamıyorum, namaz kılamıyorum, seccadenin başına bana vesvese geliyor'nun hikayesi e, burada saklı yatıyor arkadaşlar. E, yaratılmış olan her şeyin idrakına e, varmak niyetiyle olsun. Görüşmek dileğiyle.